Asiye.
Ha.
Arkadaşım bak aldım uşağınızı, getirdim onu çiliğe, daha yollamayacağım onu size.
Durursa sen yollama.
Ha.
Durursa sizden yollama.
Niye durmayacak, koyacağım onu Nezmi'nin yerine. Ne yaparsın?
Hiçbir şey, ben belim ağrıyor, dizlerim böyle çalışmadan kaldım. Sen bakarım yukarı çeviriyorsun.
Ben ne kadar bunu ettim ya sıra bu uşağı.
Gördün mü orada o uşak yükü bırakarken?
Bıraktı gördün da.
He. <laughs>
Ben ha böyle yüklendim mi, iş ettim mi, ki aklım geliyor, kafam daha iyi rahat dedi. Beni çepride yollamaylar Asiye ama ben çalışmaya alışıyorum. Ne edeceğim bilmem yani, oturamayırım aşağı.
Kafan öyle istiyor kafan.
Ha.
Aynı benim böyle istiyor. Ben çıkarım görüyorum zararını.
<laughs> Yok.
Beni vuruyorum aşağı.
Yok, zararını da elan görmüyorum. Öyle bir sıkıntım da yoktur. Allah'ıma çok şükür. Hey hey kardeş hey. Allah bu acılarla bıraksın bizi.
Amin amin.
Allah evlat acısı hiç kimselere vermesin Asiye ne kadar.
Amin. Anaları ben biliyorum, biliyorum.
Ha bilirsin orada da ne için eşekle giderdim uşakla ormana, oraya
Demene gerek yok.
He.
yandım beni daha kaldıramazdılar orada. Kurban olayım kardeşçiğime olsun. İnşallah oradan bir gelen yeğen geçerim yoruma da ben sana saparım.
İnşallah bulursun da beni aşağıda bulunmaz.
He. He he inşallah inşallah.
Niye ben götüreyim seni ya?
Ha.
Götüreyim ben seni Hasan yanına.
He, sağ kurban olsun Ayşe abla.
Ne olacak ya? Ha?
Tabii ki durursun.
Abi yemeği yiyelim, götüreyim ben
<laughs>
Niye yoldaşın ya bu yavrum?
seni.
Geldi buraya şimdi, girdi kapıdan içeri, dedi ki benim günüm var dedi, biraz oturacağım. Öyle söz verdiydi bana, yemeğini yiyeceğim, çayını içeceğim dedi bana.
He.
Da şimdi Ali da pilomacık oturduk, uşağım da köyden geldi. Saç kavurmaya diyoruz Asiye.
Tam üstüne geldim.
<laughs>
<laughs>
Öyle öyle.
Uşağım da tam üstüne geldi.
Ya nasibim varmış ha.